Merhaba arkadaşlar. Ne menem bir şey BES diyerekten başladığımız projemiz devam ediyor. Proje derken hani ben kendi adıma iş yatırımdan, Anadolu Hayat Emeklilik'ten açtığım BES yanında eşim adına da Garanti Emeklilik'ten, Garanti Hayat'tan BES projemize devam ediyoruz. Kaç ay oldu? 7 ay mı oldu? Bakalım. İkinci ayın birinde başlamışız. 8. ayın 25'indeyiz. 7. aya giriyoruz arkadaşlar. Şöyle Garanti Emeklilik G. Garanti Emeklilik Hisse Senedi Emeklilik Fonu. Garanti Emeklilik'te bunu seçmiştik. Bir de şurada Ali Koç grubuna geçmiştik biliyorsunuz. İş Bankası'nda bitirdiğimiz Anadolu Hayat Emeklilik'ten hiç vakit kaybetmeden Excel'imize dönelim. Arkadaşlar şu bizim son iki saniye, ikisi Anadolu Hayat Emeklilik, bir tanesi Garanti Emeklilik, eşim adına biriktirdiğim. Şuraları biraz düzenledim. Sırayla yavaş yavaş Excel'imize aktaralım. 2024 yılında bireysel emeklilik sistemine başlangıç olarak baz ücret 5000 TL yatırmıştık ikisine de. Yedek akçemizi koyacağız. Maxi puanımızı koyacağız ve ikisine de biner TL ile başladık. Her ay biner TL yatırıyoruz arkadaşlar. Anadolu Hayat Emeklilik'te ikinci ayın 1'i 2024'te başlamıştık. Birikimimiz bakın tam şurada görünüyor. Şurada 5 artı 7 13 12.000 TL'miz olmuş bulunmakta. 60 TL'de maxi puanımız toplamda olmuş. 12.060 TL olmuş arkadaşlar. 12.060 TL. Devlet katkımız nereye gelmiş? 3150 TL'ye gelmiş. 3150 TL. Koç grubu Ali seçili şu anda. Daha önce İş Bankası iştirakleri grubu seçiliydi. Onu değiştirdik. Ali Koç grubu çok düştüğü için onu seçtik. En azından önümüzdeki dönemde bir yükseliş yaşarsak Anadolu Hayat Emeklilik, Garanti Emekliliğin bu nebzede biraz üstüne çıkabilir diye düşünüyoruz bakalım. Fon getirisi geçen ay 2425 TL'ymiş. Bu ay itibariyle nerede şu fon getirimiz? 1188 TL'ye gelmiş. Bakın getiri toplamı 1188 TL'ye ne yazık ki düşmüş mü? Çok düşmüş ya. Evet, doğru bakmışız. 1188 TL'ye kadar düşmüş arkadaşlar. Ne yazık ki BIST 100 düştükçe fonlar da düşüyor. BES kazançlarımız da düşüyor. Hani çoğu kişi diyor ki ya fona geçelim, BES'e geçelim. Aslında hisse senedi portföyü yapanlar, hani biz de diyoruz tabii ki bir sepetiniz olsun, fon da olsun, BES de olsun ama hisse senetleri piyasası düşüyorsa, BIST 100 endeksi düşüyorsa sizin yatırım yaptığınız fonlar da düşüyor arkadaşlar. Tabii ki bir altın fonu, emtia fonu, Eurobond fonu, yabancı hisse senedi fonu değilse, hisse senedi yoğun fon, bizim Borsa İstanbul'daki fonlardan birini seçtiyseniz Fon, BES'te biriktirdiğiniz fon da düşüyor. 1000 TL bu ayda biz alımımızı gerçekleştirmişiz. 7. aydayız şu an arkadaşlar ve ne yazık ki İş Bankası'nda Anadolu Hayat Emeklilik'te biriktirdiğimiz projemizde, kendi adıma biriktirdiğim BES'imde 750 TL 40 kuruş olmuş bizim ne yazık ki kesintimiz. Bakın, garanti emeklilikten farkımız bu. 1000 TL'lik İş Bankası'nda biriktiriyorsanız onda kesinti var. Her ay hemen hemen 140 TL civarı. Garanti emeklilikte bu yok. Biz de devam ettik. Kesintimiz oluyorsa da olsun. Madem karşılaştırma yapıyoruz, karşılaştırmaya bu şekilde devam edeceğiz. 750 TL'lik bir kesintimiz olmuş bulunmakta. Ve toplam 5648 TL'ye ulaşmış bulunmaktayız. Şurada bir farklılık durumu var. Toplam karımız 3588 ve karımız yüzde olarak %29.75'e gelmiş bulunmakta. Gelelim Garanti Bankası'nın, eşim için biriktirdiğim Garanti Bankası'nın Garanti Emekliliğin projemizdeki duruma. Şimdi onda da aynı şekilde ikinci ayın birinde başlamıştık. 12.000 TL oldu. Onda da birikimimiz bu ay itibariyle 1000 TL daha eklemiş bulunmaktayız. Devlet katkımız bakın tam şurada yazıyor arkadaşlar. 3262 TL'ye ulaşmış bulunmakta. 3262 TL. 3262 TL. Şurada İş Bankası'nda devlet katkısı biraz geriden geliyor ya da fon kazancı garantinin daha fazla. Garanti Bankası'nın G Garanti hisse senedi fonunda şu an tutuyoruz hala. Fon getirimiz bakın şurada yatırım getirisi 1930 TL'ye düşmüş bulunmakta. Geçen aya göre gerçekten bir hayli düşüş yaşıyoruz. Hem İş Bankası'nda hem Garanti'de 1930 TL. Bu ayda yine 1000 TL'lik ekleme yaptık. Kesinti yok biliyorsunuz Garanti Bankası'nda ve toplam getirimiz 17.192 TL'ye ulaşmış bulunmakta. İş Bankası'nın Anadolu Hayat Emeklilik'te bir türlü tutturamıyoruz. Oradaki şu gelen maxi puan sanki hesabı biraz karıştırıyor gibi ya da orada şu getiri toplamı biraz ekranda geç görünüyor gibi, ona bir bakmamız lazım. 17.192 TL'ye ulaşmış garantide 5192 TL karlılık durumumuz var ve %43 karlılık durumundayız garantide. Şu an için kesinti olmamasıyla beraber garanti emeklilik sanki Anadolu Hayat Emeklilik'ten bir adım daha ileride görünüyor arkadaşlar. Ne menem bir şey BES projemize devam ediyoruz. Her ay 1000'er TL'lik eklemelerimizi yapmaya umuyoruz. Şu BIST 100 endeksindeki o 10.000 puan sınırını bir an önce bir aşarız. Umuyoruz 10.150 üzerine atarsak zaten hedeflerimiz 13.500'ler kolay bir şekilde gelecektir diye düşünüyoruz. Tabii ki dibin dibi varken yükselişin Hedeflerin en yükseği varken dibin dibi de var. Ne yazık ki 9700 altında kapattığımız sürece aşağıda 9300'ler bizi bekliyor arkadaşlar. Umuyoruz şu fonlarda da bir an önce bir toparlama yaşarız da ne menem bir şey şu BES projesinde yıllara yayarak önümüzdeki yıllar içinde daha iyi noktalara gideriz arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.